Nerede kaldı Meral?
Geliyor Feride Hanım.
Ay kusura bakmayın canlar, hazırlanmam biraz uzun sürdü de.
Eski hayatına dair hiçbir şey almazsın sanıyordum. Yanılmışım herhalde.
Ay aynen öyle Kadercim. Ay lütfen eski fakir Meral'e ait bütün her şeyim ben gittikten sonra yakın.
O elindeki ne peki?
Dedemin bana geçen hafta aldığı hediyeler. Ya bunları dağıtacağım hani lokma dağıtıyormuş gibi. Sonuçta gidiyorum, anladın mı? Ay neyse bir an önce vedalaşmaya başlayalım. Çünkü yeni hayatıma bir adım daha atacağım. Çok heyecanlı. Kızlar, alın bunu arkadaşlarınıza da dağıtın. Kullandıkça beni hatırlayın, tamam mı?
Kendine iyi bak kızım. Sakın bizi unutma.
Ay Müslüm amcam hiç unutur muyum? Sen de kendine çok iyi bak. Hedoş ağlama ama.
Yok, bunlar mutluluk gözyaşları kızım. Senin adına çok mutluyum.
Ay Hedoş, ben de kendi adıma çok mutluyum zaten.
Meral'cim, buradan ayrılıyor olman seninle ilgilenmeyeceğim anlamına gelmiyor. Bir sıkıntın, bir derdin olduğu zaman ya da ne zaman istersen. Hep yanında olacağım. Beni arayabilirsin, tamam mı?
Biliyorum. Çok teşekkür ederim Feride Hanım. Bize yaptığınız her şey için çok teşekkür ederim. Sizi çok seviyorum.
Canım benim.
Ya ben sizden nasıl ayrılacağım?
Ya deme öyle. Biz ayrılmıyoruz ki. Hem bak aynı şehirdeyiz. Yani canımız ne zaman isterse seni görebiliriz.
Orası öyle de sonuçta aynı çatı altında kalmıyoruz. Mesela gece uykum kaçtığında kimle dertleşeceğim? Hayır, depresyonda olduğumda Kader'in çikolata zulalarını çökertemeyeceğim ki. Gerçi dedem bana çikolata fabrikası alır ama neyse. <laughs> Ya kızlar, sizi çok seviyorum.
Biz de seni çok seviyoruz.
Kader. Ya dedemin yanına gidiyorum diye bana kızmıyorsun değil mi?
Saçmalama, niye kızayım?
Kader. Bak sakın kendini fakir hissetme, tamam mı? Senin çok zengin bir arkadaşın var ona göre.
Tamam.
Ay kızlar.
Hedoşum.
Canım benim, canım.
Kızlar hadi hoşça kalın. Görüşürüz. Bir daha bu yurda asla geri dönmeyeceğim. Gerekirse sokakta yatarım. Ama yine de dönmeyeceğim.